Bana gerçekten çok sevindim Asoş. O alçak aslanın sakatlık numarası yüzünden günlerdir yemeden içmeden kesildin canım.
Hem de ne alçak. Ellerimle besledim, ayaklarını yıkadım. Kızım arada olmayacaktı ki.
Neyse boş ver canım, gençliğine ver.
Gençliğine vereceğim ben onun. Gençliğini ateşe vereceğim. Gör bak sen.
Boş ver, büyüklük sende kalsın Asoş.
İstemem be. Hep büyüklük bende kalıyor. Ben büyüklük tüccarı mıyım? Bak ben ona neler edeceğim şimdi. Bana bak. Aslan sokağa geldiğinde usulca yanına yanaş. Ondan sonra da
Buyurun beyefendi.
Kahve.
Kahveye ulaşamayacağım. Size su versem?
Hadi be.
Ben de bir kola istemiştim ama.
Kola şimdi çok uzak. Ben size kek vereyim ha.
Salata rica edecektim.
Salata hemen efendim hazırlıyorum.
Abi Atari kaseti var mı?
Tövbe tövbe, atari kaseti diyor ya.
Ben yarım saat önce bir çay söylemiştim. Gelmeyecek galiba.
Tabii efendim, halledeceğim ben şimdi. Of ya çok sıkıştım ya. Elim ayağıma dolaştı. Jülide. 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 Ya gelsene kızım ya.
Geldim ayol, geldim. Patlama.
Nasıl içiyor bunlar da ya? Jülide.
Nasıl olmuş? Cildim parlıyor öyle değil mi?
Allah! Elini zorlamış!
Bakın bu ne? Aman bu ne?
Bismillahirrahmanirrahim. Aktalar kaçsın.
Ne oluyor ya? Allah Allah. Ne var yani? Bakım yapamaz mıyım? Ha, bu memlekette bakımlı olmak da mı suç lan? Abartmayın be!
Vay be arkadaş, sözlükteki en sevilen entrimi de buraya astım sonunda. Artık 2-3 tane de manita düştün ya.
Ya oğlum, sinsi boşalt şu masanın üstünü. Kollarım koptu çabuk.
Bunlar ne? Dükkanı mı boyayacağız?
Yok seni boyayacağım. Natürmort olarak çalışacağım seni. Allah'ın armudu. Nü de çalışırdım ama hiç tiskinirim ben senin nü çalışsam ya. Oğlum yengen kozmetik malzemesi yapmış. Bak ne kadar güzel şeyler yapmış. Bunları dükkanda satışa çıkartacağız ya.
Arkadaşım sokakta çöp bulsan gelip satacaksın burada ya. Ne pislik adamsın, pislik.
Ya sen benimle ne biçim konuşuyorsun lan karınca yiyen? Halis, muhlis, ev yapımı tereyağlı kozmetik ürünleri işte. Hepsi nefis, hepsi kullanışlı.
Bu ne biçim ürün lan? Bunun sertifikası da yoktur, onayı da yoktur. Testten falan geçmemiştir lan. Nasıl satacağım bunları?
La oğlum ne yapacaksın sertifikayı ya? Bak sertifika almak için sağa sürerim bunları. Orman Bakanlığı da bunu onaylar. Allah'ın kıllı karınca yeni. Git bir çay söyle, bir şey söyle. Yoruldum hadi.
Kim alır lan senin 5. sınıf ürününü lan?
La oğlum bak hala geviş getiriyor. Koy sen çay söyle.
Geldim.
Kızlar ben geldim.
Gel kız Nihale. Ben de senin o gençleştirici kremlerinden bahsediyordum Mehveş'e.
Ay Allah'ım Allah'ım.
Nihale, gözaltı için bir şeyler var mı?
Ay olmaz mı yengem? Gözaltı kremi bizden sorulur. Al bak bunu, iki sürümde böyle gözaltların laminant parke gibi pırıl pırıl parlayacak.
Oo, sende de ne numaralar varmış ha.
Ay herhalde yani kozmetik bizim işimiz.
Kızlara da bir şeyler alalım. Aa, sende çok siyah nokta var. Siyah nokta için bir şey var mı?
Aa olmaz mı yengem? Al bak bunları kullansın. Hiçbir şeyi kalmaz. Kup kozmetik itinayla sunar.
Kup kozmetik mi? Hiç duymadım öyle bir şey ayol. Yeni mi?
Ha evet, yeni sayılır. Sektöre bir arkadaşa bakmak için yeni girdi.
Bana bak. Çocuklarıma alerji falan yapmasın.
Ay olur mu anacığım? Biz de çoluk çocuk bunu kullanıyoruz zaten. Hiçbir şey olmaz. %100 garanti yani.
Nihaleciğim, bundan iki tane sarar mısın lütfen?
Tabii tabii. Sizlere %30 indirimle. Ayrıca da pazar çantası hediyeli. Kup Kozmetik. Sürümden kazan. Ah.
Harika. Bu ne için kız?
Ay o cilt parlaklığı için böyle pırıl pırıl oluyorsun sürdüğün zaman.
Anne al al.
Al al.
Kokusuna bayıldım.
Saç için bir şey vereyim mi?
Var mı?
Var olmaz mı? Spreylerimiz var, çok güzel.
Sprey.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına giderim, her günkü gibi pet shop'a girerim. Dedikodu kazanı kaynar özelim. Ben yandım sen yanma güzelim. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır Yok bu gece hayır halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım hep akıllı ol.
Cinlerim tepemde yapmayın parazit. Biraz duygusal çok az da asabi. Cinlerim tepemde yapmayın parazit.
Kızım ne bu hal? Simyacı mısın sen?
Efendim simyacılık öyle bir şey değil.
Sen sus bakalım. Ben de neyimi bileceksin? Koskoca şirketi yönetiyorum ben. Ben siyah beyaz diyorsam o siyah beyazdır artık arkadaş.
Ego tavan tavan.
Evet Jülide Hanım, bir açıklama bekliyorum. Ne bu şarlatanlık? Uçağı Fransız sirkine çevirmişsiniz.
Alişan Başkan ben şöyle söyleyeyim, birazcık bakım yaptım.
Birazcık bakım mı? Kızım, senin bu kendi yüzünde ressam olma girişiminden ötürü yolcular uçağı düşürüyordu neredeyse. Allah'tan atlayanların paraşütü varmış da ucuz atlattık. Neyse, fazla oyalanma da sil şu çirkinliği yüzünden. Bak sizin yüzünüzden toplantıma geç kaldım. Çekil, çekil, çekil.
Pis herif. Şişko. Jülide niye ağlıyorsun?
Yüzümdeki bunlar şeyler bakımlar çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Evet, çıkmıyor. Çıkma ürünü almışım. Çıkma, çakma. Allah'ım ne yapacağım ben?
Oo.
Oo ya. Aa.
Şey bana bak, testere falan kullanalım, ıspatula ile kazıyalım.
Bir daha söyle bakayım.
Testere ıspatula ile kazırsak çıkar yani.
Testere.
Hı hı.
Spatula. Sen gel bakayım şöyle. Gel lan. Hasta mısın oğlum sen? Ha? Manyak mısın ya? Ne testeresi? Ne spatulası lan? Ha? Yemin ediyorum seni öldürürüm. Başka çözüm bu.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.